Merhabalar, ben Gürkan Çetin. İstiklal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknoloji Bölümü öğrencisiyim. Ülkemiz ve dünyamızı etkisine alan COVID-19 ile birlikte Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilmiştir. Bu süreç birçok sektöre etkisini aldığı gibi insanların temel ihtiyaçlara ulaşmasında zorluklar yaşamasına neden olmuştur. Eğitim bu sektörlerin en başına gelmektedir. Pandemi döneminde yüz yüze eğitim ve öğretime katkı sağlaması amacıyla okulumuzda UZAKSAM adını verdiğimiz projeyi gerçekleştirdik ve geliştirmekteyiz. Projemizin amacı uzaktan eğitimin sağlıklı bir şekilde yapılmasına yardımcı olmak ve buradaki verilerin yardımı ile oluşacak istatistiklere göre öğrenci, öğretmen ve velileri yönlendirmek. Aynı zamanda uzaktan eğitim ve diğer eğitim ile ilgili işlemlerin program ile yapılması sonucu zaman ve iş gücü kaybını en aza indirmek. Öğretmen ve idarecilerin angarya tabir edilen bu yükleri program vasıtasıyla yaparak buradan gelecek zaman ve enerjiyi proje üretme gibi öğrencilerin faydalanacağı diğer alanlara harcamasını sağlamaktır. Projede okulumuzda uygulanan hibrit sistemi ile birlikte halen kullanılan sistem ile uzaktan alınan derslere bağlantı, bu derslerden alınan yoklamaya göre fişlerin hazırlanması, öğrenci proje bilgilerinin seçilmesi, seçmeli derslerinin seçilmesi, staj defterlerinin doldurulması, alan, dal seçimlerinin yapılması ve formların doldurulması, görevlendirme yazılarının yazılması, aşı bilgileri, HES kodu, koordinatörlük evraklarının doldurulması gibi vakit alan eylemleri dijital ortamda alınarak eğitim öğretime zaman ve iş gücü anlamında katkı verilmesi hedeflenmiştir.